Herkese merhaba. Ahtapot Paul'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevgili Eren'le birlikte Salı, Çarşamba ve Perşembe gününün maçlarını yorumlayacağız. Hoş geldin Eren, nasılsın?
Hoş buldum Usame'cim. Ya kötüyüm biraz. Çok sesli konuşamayacağım. 20'lik dişimi çektirdim.
Çok geçmiş olsun.
Felaket bir felaket bir ağrım var. Sen aradın, çağırdın, gelir misin diye hemen dedim maçlar hazır gelelim yine. Çok uzun sürmez zaten. Yani kısaca çok yorum yapmadan eyvallah çok sağ olasın.
Çok geçmiş olsun.
Değerlendirebiliriz yani 3 günü.
Aynen, sen kısa yorumlar yaparsın. <laughs> Ben sana yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Ben de hastayım birkaç gündür açıkçası.
Eyvallah sağ olasın. Sana da geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkürler.
Grip misin?
Ben de gribim aynen. Boğazımda da bir ağrı var.
Abi zerdeçal.
Ama
Zerdeçal çok iyi geliyor.
eyvallah.
Zencefil.
<laughs> Ama diş ağrısı başka yani. Çekilecek şey değil.
Abi kökten aldı ya dişçi.
O yüzden.
Yemin ediyorum yani çok acı çekiyorum ama bakalım.
Yani seni takdir ediyorum.
İnşallah geçecek.
Seni takdir ediyorum ve geçmiş olsun diyorum.
<laughs> Eyvallah sağ olasın.
Bir de bu ağrıyla çalışmışsın maçlara yani.
Eyvallah cansın. <laughs> Ya yazdık bir şeyler de bakalım.
Ya konuşmak ayrı. Evet. Beyne de vuruyor biraz.
Süper Lig aldım ben sadece. Abi sağ şakak komple yok ya.
Baş.
Yok yani direkt çok ağrıyor.
<laughs> Geçmiş olsun abi. Kaç maçtı?
Salı günden başlayalım o zaman.
Başla.
Salı günü ben 9 tane Süper Lig maçı var. Ya birazdan Başakşehir Sivas maçı başlayacak. 16.52 şu an saat. Salı günü çekiyoruz şu an videoyu. O maçı almayacağım. Yani tahmin var ama tahminim yapmayacağım. Yetişmeyecek çünkü videoyu paylaşınca. O yüzden Gaziantep Adana Demirspor maçıyla başlayayım. Antep son 3 maçını kaybediyor. Son 2 iç saha maçını kaybetti. Adana Demir deplasman galibiyeti hala yok. Hocaları yok. Son 5 maçtır galibiyet dahi alamıyorlar. Bugün sol bekte de yüksek ihtimalle Adana Demir'de Yusuf Erdoğan'ı göreceğiz. Kevin Rodriguez sakatmış. Ya bilmiyorum, ben Adana Demirspor galibiyetine yönelebilirim. Risk sevenler böyle bir durum alabilir. Adana Demir galibiyeti ve 1.5 üst falan. Ama ana tahmin olarak Adana ilk yarı gol atar diyeceğim.
<clears throat>
Ya Adana'nın artık deplasman galibiyeti alacağını düşünüyorum.
Güzel.
Ne olursa olsun. Yani bu kaoslu ortamdan çıkacaklardır. İkinci maçım da İstanbulspor Trabzonspor maçı. Trabzon en az 2 golle kazanır ya. Çok uzatmayacağım. Yani Trabzon formda bence.
Tamam.
2 gol atarlar bu maçta da maçı da kazanırlar diye düşünüyorum.
Bence de.
Senin salı tahminlerini alalım. Gün gün gidelim.
Benim salı tahminlerim Avrupa'daki maçlardan olacak. Yani geçen hafta da tahminde bulunmuştum. Demiştim de İspanya Ligi 2.5 alt ligi. Çok gol olmuyor.
Abi araya gireceğim. Çok özür diliyorum.
Söyle.
Türkiye şeyinden bir haber vereceğim. Bir sanatçımız yoğun bakıma kaldırılmış apar topar Yıldız Tilbe. Çok geçmiş olsun diliyoruz ona burada.
Oo, oo, çok geçmiş olsun.
Allah acil şifalar versin. İnşallah bir sıkıntı yaşamaz.
Aynen Yıldız Hanım'a şifalar diliyoruz.
Devam edebilirsin.
İspanya 2. Liginden bahsetmiştim. Çok az gol oluyor diye. Verdiğim maçta çok az gol oldu da verdiğim <laughs> tahmin olmamıştı. <laughs> Ben evet.
Sağlık olsun.
Şimdi yine inceledim. 2 haftadır inceliyorum. Bu hafta da inceledim. Yine benzer tahminler yapacağım. Hemen başlayayım. Elche Mirandes maçı 2.5 alt. Sebebi açıkladım. Sebebini. Geçen hafta da açıkladım.
Evet.
Bu hafta da açıklıyorum. İkinci maçım Albacete Eldense maçı. Eldense'ye da. Ya bu maçta Albacete ciddi oranda favori gösterilmiş ama yani iki takım da çok yakın puanları. Neredeyse aynı. Eşitti sanırım. Bilmiyorum, emin değilim. Albacete'nin sahasında ama Albacete'nin de öyle iç saha performansı da yok. Form durumları arasında da çok büyük fark yok. Ama Albacete nedense çok ciddi favori gösterilmiş. Eksiklere falan baktım. Eldense'nin bir eksiği var. Hani bir tane normalde ya bir kart cezalısı var. Ve 34 yaşında bir orta sahaları. Ya onun dışında bir şey yok. O yüzden abi bu şeye karşı çıkarak, Albacete'nin fazla favori gösterilmesine karşı çıkarak Eldense'ye yenilmez demek istiyorum.
0-2 çifte şans. Güzel abi.
Aynen. Son maçımda Rayo Vallecano Valencia maçı. Bu maça da yine gol yollarında sıkıntı çeken iki takımın maçı. O yüzden 2.5 alt diyorum.
Sadece Süper Lig aldım ben ama bu maçın maç sonu 0 bitmesi bence çok muhtemel. Yani 0-0 veya 1-1.
Doğru.
Hani daha fazla bir şey çıkmaz bence bu maçta.
Valencia değil mi?
2.5 alt. Evet, Vallecano Valencia maçı.
Hı,
Maç sonu 0-0 veya 1-1, 2.5 alt da senin tahminin zaten daha banko bence. Maç sonu 0 hiç kaçınılmaz olur.
katılıyorum abi. İspanya Ligi'nde zaten seviyoruz maç sonu sıfırları.
Aynen öyle. Çarşamba gününe geçeyim o zaman ben.
Geç abi.
Çarşambadan Süper Lig'de 3 maç var. İkindiden sonra akşama doğru bir Kayserispor Fener maçı var. Abi Kayserispor kendi evinde hiç mağlup olmamıştı. 5 galibiyet 3 beraberlik. Beraberlikler de şöyle. Çağdaş Atan varken ilk maç Galatasaray'la 0-0. Galatasaray'ı kilitlediler bence güzel.
Evet.
Adana Demirspor son beraberlik galiba 1-1 kendi evlerindeki.
Hı hı.
Bir de Başakşehir maçı Çağdaş Atan Başakşehir'e gittikten sonra Kayseri'ye geldi. O da 0-0 bitti. Yanlış hatırlamıyorsam hiç notlarımda bile yok.
Doğru.
Fener'in de deplasman karnesi muazzam. Hani sadece bir gol yemişler deplasmanda oynadıkları maçlarda. Edin Dzeko bu maç oynamayacak yüksek ihtimalle. Ben bu maçta karşılıklı gol bekliyorum. Yani Kayserispor'un çok kolay pes edebilecek bir takım olduğunu düşünmüyorum. Recep Uçar'la birlikte gayet iyi ilerliyorlar. Ligde de yerleri çok iyi. Yani Fenerbahçe'de Edin Dzeko olmasa bile rahat gol bulur bence. Yani karşı gol varları görürüz. Gol olur yani. Yarından diğer bir maç Antalya Kasımpaşa maçı. Antalya'nın kalecisi ve forvetinde sıkıntı var diye biliyorum. Buksa oynamayacak. Kasımpaşa'da da teknik direktörlerin ismini unuttum.
Kemal Özdeş ayrıldı. Sami Uğurlu.
Sami Uğurlu'yum. Sami Uğurlu geldiğinden beri iki maçta toplam 12 gol olmuş.
Sami Uğurlu.
4-2 kazanmışlar, 4-2 kaybetmişler. Antalya'da aşırı formda gidiyor ama kalecileri ve forvetlerin olmaması sebebiyle yani risk olarak 2.5 alt da denilebilir ama ben 3.5 alt diyeceğim. Daha banko olarak görüyorum ana tahmini olarak. Bilmiyorum. Üstü olabilir ama ben 3.5 alt diyeceğim bu maça. Son maçımda yani çarşambanın son maçı Galatasaray Karagümrük. Galatasaray'ın kolay kazanabileceği bir maç olarak görüyorum. Karagümrük sadece ilk çıktığı deplasmanda Başakşehir'i yenmişler. Kalan 6 deplasman maçında kazanamamışlar. 2 beraberlik, 4 yenilgileri var. Keza Güven Yalçın yok. Çok formda ve 2 tane daha orta saha oyuncuları yok diye biliyorum. Yani hafta sonu maçları olsa bu oyuncular hafta sonu çekecekler cezalarını ama maçlar ertelendiği için Galatasaray maçında çekiyorlar. Galatasaray bu maçı rahat kazanır bence. Yani bu bir dursun. Korner alınabilir. İlk yarı 4.5 üst korner veya ilk yarı daha çok Galatasaray korner kullanır. Yani ana tahmin olarak bir şey diyemem. Galatasaray kazanır, 2.5 üst biter. İlk yarı 1.5 üst olabilir. Bir sürü tahmin yapıyorum şu an. Hangisini alırsanız artık. Yani çok ana tahmin derseniz ilk yarı Galatasaray daha fazla korner kullanır derim o.
Banko.
Çarşamba 3 maçım bu şekilde. Aynen.
Ya Kayseri'den biraz bahsedeyim. Recep Hoca'dan. Recep Uçar'ı ben Ümraniye'deki takımını izlerken de çok beğeniyordum. Ama çok beceriksiz bir takımdı. Çünkü oyuncu kalitesi çok yerlerdeydi o takımın. Yani her hafta çok pozisyona girip kaybediyorlardı.
Evet, aynen.
Daha iyi oynayıp. Kayseri'de hani umduğunu bulmuş gibi Fenerbahçe'yi de zorlayacaktır. Gol de bulur bence de. O yüzden.
İnşallah bulurlar.
Ben hemen çarşambama geçeyim. Strasbourg ya da öbüründen başlayayım. Brest Lorient maçı.
Yani ben genelde ligler, bak bu hafta liglerdeki az gol atan takımlara yöneldim. Birbirleriyle yapmalarına falan filan.
Hı hı.
Yine 2.5 alt diyeceğim. Brest iyi bir takım bu sene. Evinde de çok az gol yiyor. O yüzden 2.5 alt diyorum. Yani müthiş bir hücum güçleri de olmadığı için. Nice Lens maçı.
Güzel abi.
Yine Nice'i de biliyoruz. Lens de hücumda çok etkili bir takım değil. Yine bence yine puan kaybedecek bu arada Nice ama 1-1 falan bitecek bu maç. 2.5 alt yine. Üçüncü maçım.
Tamamdır.
Üçüncü maçımda Strasbourg Lille. Buna da 2.5 alt diyecektim de. İki takım da formda.
Hı hı.
Uzun zamandır yenilmiyorlar. Yani çok gol de olmuyor maçlarında ama formda oldukları için biraz karşılıklı gol var ihtimaline de karşılık yani 2-1 ihtimaline de karşılık 2-3 gol diyeceğim. Bu kadardı benim çarşamba tahminlerim. Ha bir dakika, bir maç daha var.
Güzel tahminler.
Bir maç daha var. Özür dilerim. Özür dilerim.
Yine mi Lig 1'den?
Yok, bu sefer PTT'den. 2.5 alt.
Güzel.
Ben 2.5 alt diyorum. Sen takımı söyle.
2.5 Keçiören Gücü Bandırma.
Evet. Evet. Keçiören Gücü Bandırma.
Tamamdır. O zaman Perşembe'ye geçelim. Perşembe ilk maçım Çaykur Rizespor Pendikspor maçı. Abi ben Pendik'in beceriksiz olduğunu düşünüyorum ve Pendik'i geçen seneki Ümraniye'ye benzetiyorum. Çaykur Rizespor'da son kendi iç saha maçlarında Başakşehir'i 3-2 yendi. Ben yine gollü bir maç bekliyorum.
Hı hı.
Pendik'in de gol bulacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var diyorum bu maça.
Güzel.
Samsun Konya maçında Samsun'a daha yakınım. Samsun'un kesinlikle bu maçı kazanacağını düşünüyorum ben. Beşiktaş Alanya maçı. Ya Alanya'nın oynadığı topu hiç beğenmiyorum ben ya. Yani maçlarına denk geliyorum arada. Harbiden hiç güzel futbol oynamıyorlar bence. Ya ben Beşiktaş galibiyetine daha yakınım. Beşiktaş 2 gol ile kazanır da olabilir. Yani en az 2 gol atıp kazanır da olabilir. Rıza Hoca 2 maçı kazansa da bu arada Beşiktaş'tan gidecek.
Evet.
Yüksek ihtimalle gidecek. Yani öyle bir şey de var. Bunu kendisi de biliyor. Güzel gitmek isteyecektir en azından. Hani çünkü kötü mağlubiyetler aldı Kulüp Brugge'ye karşı. Keza Fenerbahçe'ye karşı kendi evimizde resmen hapsolduk. Bu maçta bence toparlanırız. Ankaragücü Hatay maçı son maçım Süper Lig'den. Ya burada riskli bir tahmin alacağım. Ya çok riskli tahminlere gitmedim bu hafta. Ya var yine ama. Şimdi ben Ankaragücü'nün bu maçı kazanamayacağını düşünüyorum. Hatta Hatay'ın kazanacağını düşünüyorum. Sebep de şu. Abi hakemler.
Evet.
Hakem arkadaşlar Ankaragücü'ne karşı nasıl bir tutum izleyecek meçhul. Yani kimse bilmiyor bence.
Aynen.
Seyirci de yok. Taraftar da gelemiyor. Ceza aldılar 6 maç. Ya bence daha büyük cezalar almaları gerekiyordu. Belki daha sonra başka programlarda konuşulur.
Bence de.
Oraya çok girmeyeceğim ama Emre Belözoğlu'nun Faruk Koca hakkında değişik açıklamaları var. Başkanımızın affedilmesini istiyoruz. Başımızda olsun falan filan diyor. İşte bilmiyorum. Ben Hatay'ın kazanacağını düşünüyorum. Volkan Demirel eski takım arkadaşı Emre Belözoğlu'nu deplasmanda yener diyorum.
Kazanır diyorsun.
Aynen öyle.
Güzel. Güzel bence. Yani Emre Belözoğlu istifa edebilir bu maçtan sonra.
Bakalım.
Evet. Benim de Perşembe gününden 3 maçım var. Son maçlarım. 10 maça tamamlayacağım. İlk maçım Cadiz Real Sociedad. Bu maçta Sociedad'ın savunmasına güveniyorum. Cadiz gol atamaz diyorum. 2.5 at demeyeceğim bu sefer.
<laughs> Tamamdır.
Farklılık olsun. Cadiz gol atamaz. Palace Brighton maçı. Crystal Palace. Brighton çok formsuz. Artık kazanmaları gerekiyor. Yani çok zorlanıyorlar son zamanlarda. Brighton kazanır diyeceğim bu maça. Son maçım da Arabistan Ligi'nden.
Ay, ilk defa galiba AHTAPOT PAUL 20'yi çekiyoruz.
Evet.
İlk defa Arabistan Ligi'nden tahmin geliyor.
Aynen. Aynen. 20. bölümde ilk Arabistan Ligi tahminimiz. El Hilal Abha maçı. Abha ligin en çok gol yiyen ikinci takımı. Çok gol yiyorlar. Hani dörder dörder yiyorlar rakiplerinden. El Hilal'in de biliyoruz nasıl bir takım olduğunu. Lider diye biliyorum. Yani liderler değil mi?
Liderler abi. Hem de 10 puan fark var en yakın rakibine.
Buradaki banko tahmin El Hilal 2.5 üst bir kere.
Evet.
Ama biraz daha farklı bir şey yapalım diyorsanız, riskli bir şey yapalım dersek de hadi bunu ana tahmin alayım. El Hilal Abha ilk yarı en az 2 gol olur diyorum ben. Çünkü Abha da gol atan bir takım.
İlk yarı 1.5 üst.
Evet. Aynen.
Daha da riskli tahmin ilk yarı 2.5 üst. Hadi.
Hadi hadi.
Maceracılar denesin.
Maceracılara ilk yarı 2.5 istiyoruz. Aynen.
Maçlar bu kadar. Totalde 19 maç vermiş olmamız lazım.
Aynen aynen. 19 maç oldu. Aa, bakalım.
Hayırlısı olsun.
Hafta içini güzel geçirelim. Yeni video Cuma günü muhtemelen yayında olacak. Yine hafta sonu maçlarını tahmin edeceğiz.
Araya bir NBA sıkışabilir duruma göre ama.
Aynen.
NBA seven arkadaşlarımız mevcut.
NBA çok maçlı günlerde NBA'yi bekleyin. Hani gelebilir.
Evet, istek de var çünkü bayağı.
Arada Instagram'a atıyoruz günlük tahminlerimizi.
Hikaye kısmında aynen öyle.
Aynen. Az maç olunca atıyoruz Instagram'a. Ya bir de şöyle bir şey var. Şey denmiş. Maçları yazamaz mısınız en sonda? Ya şimdi biz izlenmek istiyoruz. O yüzden biz sona koyarsak yazıyı siz sadece sondaki yazıya bakarsınız diye düşünüyoruz. O yüzden
Ya zaten arada az önce de söyledik, Instagram'da hikaye koyuyoruz.
aynen.
Çok maç seçemediğimizde 4-5 maç koyuyoruz yani. Orada okey. Zaten koyduğumuz zamanlar var ama YouTube'da dediğin gibi izlenmek istiyoruz yani. Gelin izleyin. Zaten hani full izlemek zorunda da değilsiniz mesela. Atlayabilirsiniz. Altta yazıyoruz da hani maçları.
Evet.
Bütün yorumlarımızı dinlemek zorunda değilsiniz.
Aynen.
Biz sadece burada kendimizce takılıyoruz yani.
Ya bir de yani ben burada yorum yapıyorum. Şuna dikkat edin, buna dikkat edin. Yani sen ona göre kafanda ya diyorum diyelim ki o maçı alacaksın. Sen dinlemeden mi alacaksın benim maçı yani? O da enteresan.
Aynen öyle.
Öyle.
Bakalım.
Hayırlısı diyelim.
Aynen öyle.
Eklemek istediğim bir şey var mı son?
Eklemek istediğim bir şey yok. Bizi izlemeyi unutmayın. Abone olun kanalımıza. Instagram'dan takip edin.
Aynen.
İçeriklerimiz devam edecek her türlü. AHTAPOT PAUL içeriği seviliyor. Yani devam gelecek yani onun.
Evet.
Bakalım. <laughs>
<laughs> Şeyi düşünüyorum. Mesela yeni sezon olacak. Yani bitti bu sezon. Yeni sezonda birden mi başlarız yine?
Abi o nasıl olur? Bakılır ya ama değişik başka şeyler de yapabiliriz yani.
Bakılır değil mi? Ne olabilir? O zaman
Daha çünkü çok var sezonun bitmesine.
evet. Daha onu düşünürüz.
Bu hafta sonu kesinlikle AHTAPOT PAUL'u kaçırmayın.
Onu düşünürüz.
Çok güzel maçlar var. Cuma günü, cumartesi günü.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Galatasaray Fener maçı var. Yani Fener Galatasaray bakın.
Doğru. Doğru. Doğru.
Siz sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum herkese ben.
Hoşça kalın.
Musaba'cığım teşekkürler tekrardan. Görüşmek üzere.
Aynen. Herkese iyi akşamlar, iyi günler. Ne zaman izliyorsa.